Benim için gerçekten çok heyecan verici bir gün. Böyle bir karar aldıkları için Büyükşehir Belediye Meclisi üyelerine ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma şükranlarımı arz ederim huzurunuzda. Bu vesileyle 100 binlik imar planı çıkararak bu toprakların korumaya aldık. Burası yakın çevre yolunu yaptıktan sonra bunun etrafında yapılaşma olması endişesiyle etrafında bir koruma bandının oluşumunu düşündüm. Ve bu alan ve hayvanat bahçesi alanı toplam 600 dönüm hazineye ait alandı. Bunu hazineden talep ettim, bize tahsis ettiler. Ve burada önce bir proje hazırladık. Şimdi bu vesileyle bu peyzaj projesini yapan değerli dostum Profesör Doktor Ahmet Cengiz Yıldızcı'yı da huzurunuzda anmak istiyorum. Ve hatta şöyle bir önerim var. Parkın bir köşesinde bu parkın peyzaj projesi Profesör Doktor Ahmet Cengiz Yıldızcı tarafından yapılmıştır diye bir nokta yazılsa iyi olur. Gerek Botanik Park'ta gerek Hayvanat Bahçesi'nde bir botanik koleksiyon var. Açılış döneminde 98'de konuşmaları yaparken hiç unutmam, o günün Orman Bölge Müdürü söz aldı, kürsüye çıktı ve herkesin huzurundan benden özür diledi. Dedi ki ben sizi devamlı eleştirdim, yurt dışından fidan getiriyorsunuz diye. Ama şimdi görüyorum ki buradaki fidanlar o günlerde Türkiye'de yetişmiyor. Haklıymışız dedi, özür dilerim dedi. Ve gerçekten gerek Botanik Park'ta gerek Hayvanat Bahçesi'nde bir botanik koleksiyonu var. Ben Park Bahçeler Müdürlüğümüze de rica ettim. Buraları şöyle mevsimlik budama yapmayın. Sadece kuruyan dalları kesin ve bunları doğal haliyle bir orman olarak muhafaza edin diye. Ve hakikaten çok titizlikle onlar da takip ediyorlar. Bu tarzda ayakta tutuluyor. Ben bu vesileyle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma ve ekibine tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bu güzel alanda ismimle beraber bu doğa değerlerinin devamlı yaşamasını diliyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Bugün aslında Hakkını teslim ettiğimiz, aslında isim değişikliği yapmıyoruz, hakkı teslim ediyoruz, gecikmiş olarak teslim ediyoruz. Size affınızı rica ediyoruz Sayın Başkanım. Hakikaten aslında bir isim değişikliğinden öte ismin hakkını teslim etme günü bugün. Öyle diyelim. Onun için bu anlamda hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce başkanım da söyledi. 98 yılında Soğanlı Botanik Parkı olarak anıldı ama ben de diyorum ki işte gecikmiş bir ifadeyi bugün gerçekten hakkını teslim ederek şu anda sevgili başkanımızın ismiyle yüzyıllarca anılan ve insanların buraya geldiğinde de gerçekten büyük bir keyifle bu ortamı hissederek onu anması arzumuzda böyle bir meclis kararı oluştu ve ben meclisteki bütün arkadaşlarımıza da sevgili başkanım huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Onların da oy birliğiyle alınan bir karardır, onu bilesiniz ve alkışlarla alınan bir karardır. Onu da belirtmek istiyorum. Tüm arkadaşlarımıza, meclis arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Buranın peyzajını yapan hocamız Ahmet Yıldızcı hocamızın bir burada plaketinin olmasını istedi. Ama onun yanında ben arkadaşlarıma tabii daha önce de söyledim. Bir bölümüne yani Erdem Saker'in biyografisini de orada bulunduracağız. Onu da bilesiniz. Yani sadece isim değil bizim için. Burada bugüne yetişmediğini söyledi arkadaşlar ama hızlı bir şekilde onu da tamamlayacağız. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve Bursa'ya olan sevdanızın bir hatırası olarak yüzyıllarca yaşayacaktır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, sizi uğurlamıyoruz. Başkanımızı uğurlamıyoruz yerine çünkü.